Outside B. Bir tane daha var.
Abi bıçak atmaya çalıştım. Adama saplayamadım biliyor musun?
Bak şimdi izle. Bunu senin için Barbaros. Nasıl patlamadı lan? <clears throat> Ananı avradını, ne oluyor lan?
Hemen raporluyoruz.
Herhalde hemen Mesut buradan da bayılacak galiba. Şortlu adam.
Alo.
Abo ne yaptın lan?
Short terlik geziyorduk ha. Vardı.
Oh my god bro.
Vay vay vay.
City. Nice.
Bu salak bu ha.
Hmm. Nice bro.
Ya.
Daha dördü bilmiyor bu arada. Al Dark'ta bak. Yüce çık. Çık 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 koş. Ha öldü. Oha!
Ya var ya.
Oo! Adam bıçak. Ben vurdum abi onu. Kan var arkasında.
Hemen geliyorum operasyona. Geldim.
Ölmedi. Abi Dark'ta var. Vur, Dark'ta var hala. Yine attım bak.
Tamam, onu da alacağız. Ha, o adam vurdu.
<laughs>
Kesin yellow burada bu adam. Ha, T-Base'te. Mesut burada lan, gel vur. Burada sağında.
Adam beni bekliyormuş.
Ha, bekliyordu işte. La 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 la.
Bir tane vursan ölmüştü ha. Tam oturuyordu üstüne.
Ha.
Ya önünden geçiyor adam, vursana.
Thank you my friend.
üç kişi vurmuşsun. dokuz kişi, on kişinin yaptığı hasarı yapıyorsun S S G'yle.